Kamera karşısında.
İkili mücadeleye mi gireceksiniz?
Yok, saçmalama, bacağım var.
Ne, ben anlamadım ki.
Sol bekteki adamı görüyor musun? Bak aynı şey Taha Akgün gibi.
Bak.
E.
Güreşçi var ya.
E.
Ben diyorum ikili mücadele yok mu abi?
Ben o ikili mücadele gireceğim.
He.
Hiç şey olmayacağım. Bununla
Göreceğiz.
Reşo'nun mu? Reşo, ben Reşo kazanır diyorum ben.
Apo sence?
ikili mücadele bak ha.
Ee tamam izle.
Tamam tamam tamam.
Hadi.
Ben Reşo kazanır diyorum.
Sol bek Reşo'nun.
Normalde bu maç canlı yayın Kick'te olacaktı ama yapamadık. Ayarlarını kusura bakmayın öğrenemedim yani. Bir sonraki maçı Kick'te canlı yayında yaparız. Ya da YouTube'da olur. Ben zaten haber veririm size. Şurada hemen puan durumunu görün. Maç zaten oynanıyor şu anda. Aferin. Geri vereyim sana hemen.
Yalan bak, beni kandırma.
<laughs> Aferin.
Reşo. Çıkardın.
O ne lan? Nasıl taç? Re Ayhan. Oğlum.
Efendim Apo.
Şu topu dibimde durma, öne çık.
Bravo abi.
Gidin.
Bırak. Ayhan. Yusuf.
Aferin Reşo. <laughs> Şimdi değil. Bravo. Aa, Reşo kimse yok, kimse yok, kimse yok, rahatsın. <laughs> O ne lan? Evet. Aferin. Oraya yaklaşın abi. Reşo çık kafaya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Şimdi.
<laughs> Bravo.
Oğlum bu topun Bu topun bu arada.
Evet, böyle oluyormuş.
Götümü yaktı top. Topu değişelim abi.
Ayhan. Oğlum nasıl bir top lan bu? Aldın. Topu gördün mü? Top havada böyle oluyor. Arka Reşo.
Çık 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 çık. Öyle topun ama ya.
Aldım. Gitti. Daha ya dön dön.
Samet.
Aferin oğlum.
Isınamadık. Aynen. Aynen ısınamadık daha. Sakin.
Of. Yandım.
Oy. Ah be! Ayhan sok beni de. Geldim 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 geldim.
İyi lan. Vuruyor mu?
Aferin Ayhan. Aferin Ayhan. Aferin. Gelme Ayhan. Aferin. Bravo. Yat. O kaleciye bak, sert bir şut. Allah oğlum söyledim sana vur diye ya, bir saattir direkten döndü. Gelme. Gelme Samet.
Kanka Suarez mi izledin lan? Bunu at ama. Hakan git abi, öne git. Bırak. Bindir Reşo. Arkan boş, çalım yok.
Çok iyi Alihan.
Böyle geliyor.
Dur dur. Bir suyu çek.
Bak hele. Top adamın ayaklarında ya abi.
Evet.
Hasan çakmak var mı ya?
Bizimkiler sadece refakat ediyor. Ayağını sokan yok.
Evet evet. Ayağınızı sokun, adamlar dişe diş oynuyor, siz de oynayın.
La yolunuzdan geçiyorlar abi ya.
Aferin Ali, devam et vurmaya.
Yani kale ya.
Bravo Hakan. <laughs> Neyin var?
Hakan abi.
Oyun oyun güzel, oyun güzel. Maç güzel, alırız.
Hakan abi iki tane bana vurdun ya.
İkisi net gola gidiyor ha top.
Bir elime geldi, bir ayağıma geldi.
Şu kalenin ortasından çık ya.
Hakikaten
İki tane golü bizi
Dayı pozisyon
amına koyayım.
yok.
alıyorum işte.
Abi ben bak mesela top istiyorum.
Alihan topa tek dokunmak için.
Bakıyorum oyuncu. Oğlum ayık koyayım. Yıllardır top oynuyoruz.
Abi işte pozisyon alıyorum ya.
Hayır. Bak ben bundan top bekliyorum, tamam mı?
Hiç beklemediğim anda vuruyor. Aha dedim Hakan seri çat vuruyor.
Bakıyorum ama topa şut atacak gibi, tamam mı?
Bana geliyor.
Önünü açıyorum.
Kanka Hakan önü açıksa vurur ama. O aklında olsun.
Abi eşek değilim, topun önünde duruyorum, pozisyon alıyorum.
İki tane golümüzü kurtardın oğlum.
Onlardan.
He? Ee.
Onlardan oynuyor. Ayağını gol dedim ya. Direğe değdi ya.
Ya Samet. Biraz oyuna gir oğlum ya.
Geride oynuyorum.
Geride oynama, kimsenin açığını kapatma, adamları çağır ya.
Kapatmadım bir adım.
Abi bak görmüyorsun. Yemin ederim böyle geliyor.
Lan top benle Ayhan'ın
Oğlum sana attığım kafa topu lan.
Evet vallahi abi.
ortasından düşmedi mi?
La bak buna sor.
Benle Ayhan'a geliyor ya. Bana geliyor top, bana bana. Bir baktım havada şöyle oluyor top.
Yusuf niye su getirmedin lan?
Ee, yok abi ben bu topla oynayamam. Ben çok yerim bununla, ben size söyleyeyim.
Uçuyor uçuyor. Elindeki ne ya hele ha?
Değişelim topu hemen.
Ya ayağım takılıyor amına.
Seninle, seninle kiloya maçtan sonra düşeceğim ha. O bacak nasıl bir bacak?
Çekti he, çok güzel attım ona.
Abo sana ne yaptı lan Samet?
İnan ki var ya, onu bak hissettim topa giderken ama dedim atamaz.
Sen sen onun yeni bacağı gördün mü?
<laughs> Attı.
Hissettim ama bak.
Hamza dön Hamza. Hiç yüzüme değmedi ya.
He o top. Bana bir bıçak daha verir misin? Şu topu atlatacağım.
Geldi. Kaleye.
Beraberiz. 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 Yemiyor, yemiyor.
Hamza. Hamza.
Hocam çalacaksın orada yemeyeceksin.
Çok iyi.
Çakmağım yok oğlum, ben sigara kullanmıyorum. Olsa topu yakacağım. Benim aferin. Asamet. Kaptırma, yokum kalede. Şimdi. Al.
Lan çıkarsana içeriye doğru bir tane. Ne şu artık?
Açık önün. Açık önün. Oy. Korner, köşe köşe.
Hakan.
Gel hoca yerde.
Yusuf. Yusuf bir daha. Ali. Oldu. Alihan biraz havadan attım pardon.
Sola sola sola. Shut the fuck up. E, tutar o. Oo.
Ayhan. Bravo Apoş.
Kuponun mu gelmiş?
Dur abi tüm Türkiye'ye yayma, kapat orayı kes ya.
<laughs> Sen kim izleyecek ama burayı? <laughs> Akrabaları burayı izliyormuş değil mi? Benim benim benim.
Oldu. Lan.
<laughs> Alihan gene vuruldu.
Bastın topa. Bravo oğlum.
Hocam iki oldu ya.
Gel.
Abi vallahi iki oldu.
Bravo Ayhan. Ver ver Hamza'ya da ver. Yazık. Hiç, hiç vermedin adama. <laughs> Tamam doğru, haklıymıştı tamam.
Abi sen geçsene orada say, ben burada durayım.
Evet. Arası açılmadıkça sorun yok. Arası açılmıyor. Bak sarıya verecek. Aferin Reşoma.
Ben ne yapayım lan?
Müthişsin. <laughs> Aferin oğlum. Top bak. Ayakla oynama mesafesi top ya.
Allah için hayır.
Ayakla oynama Baba top burada ya.
Boyu, boyu zaten o kadar abi. Ne Boyunda kaldı.
Top burada Emir. Emir top burada. Pas verecek adama koş.
Top hizasında dur. Top hizasında.
Aferin Reşo.
Ya o ne ya?
<laughs> Tamam tamam özür dile. Ara açılmazsa gol olmaz. Ara açılmazsa gol olmaz. Götür oğlum. Oy, bravo Samet. Hey, götür lan. Eskişehir Üniversitesi. <laughs> Hey, götür lan. Eskişehir Üniversitesi. <laughs> Sağ ayak. Easy. Allah'ım.
Aferin Hakan. Sağ ayak.
Ayhan onunla eşleş. Sen aferin Hamza. Şut attırma. Şut attırma. Aferin. Gel gel hızlı adam al. E çıksanız öne. Hadi hadi hadi. Detone oldum. Lan. Bravo.
Bir şey oldu mu?
Yok yok. Elime değdi ya.
Aa, sol ayağınla niye vurdun lan?
Senin sol ayağını s**eyim ben.
Gelme Reşo. Ben de ben de.
Aferin. Boksik.
Sol ayaklı. Ha. Güzel vurdu vallahi, güzel vurdu. Bravo.
Apo. Hayır hayır hayır. Önünde önünde önünde. Hakan yeri var. Bravo dayı.
Oy, Samet gene yedi. Vur gitsin ya. Sıkıldım. Yo yo yo. Easy. Aferin. Easy. Samet! Kanlısına bağırıyorsun. Kaleye mi vurdu o? Hamza koşsana Hamza. Be.
İzler tamam mı attın pasları burada?
Hakan. Bravo lan, çok iyi oynadın Hakan. Gel. Eskişehir Üniversitesi lan. Çok iyisin lan. Arkadaşlar maçı kazandık. Ee, kaç kaç kazandığımızı bilmiyorum. Benim için zor bir maçtı. Öncelikle herkesten özür dilerim. Bu bir kick canlı yayın maçı olacaktı. Ama GoPro'yu kick'e bağlayamadım. Böyle bir sorunla karşılaşacağımı bilmiyordum. Instagram'dan falan da duyurmuştum. Hepinizden özür dilerim. Sonraki maçı Kick ya da YouTube'dan canlı yayın yaparız. Öyle ödeşiriz diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle gelelim. Şu lanet topun dışı deri. Hani denemelik aldık. Ben hayatımda bu kadar sert bir topla oynamadım ya. Bu ne ya? Arkadaşlar topa bakar mısınız ya? Bak dışı deri. Normalde topların dışında hafif böyle yumuşaklık olur ya. Yok. Sıfır. Dışı deri. Yani bir ara bir vücuduma değdi Hasan. Hala ağrıyor yani. Dedim yok abi yeter, ben bu topu ya patlatacağım ya da bu maçı yenileceğim. Bu maç da böyleydi. Bundan sonra sanırım Lice Record Kangal Spor maçının rövanşına gideceğim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Puan durumunu da hemen burada görün. Sonraki videolarda görüşürüz. Sizi seviyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Bak bak.
Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ben direğe vurursam Hamza futbolu bırakıyor.
Tamam, direğe vursan Hamza futbolu bırakıyor. Seri. Hamza devam ediyor.
Hamza maalesef özür dilerim tüm insanlıktan.